Hepinize <clears throat> merhaba arkadaşlar, Games Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye haritasındayız. Range Rover Sport aracımızla birlikte iki bin on sekiz model, yok iki bin on dokuz model. Ee, Ankara'dayız. Ankara'dan e, Eskişehir'e gideceğiz. Oradan da Bursa'ya doğru bir yolculuğumuz olacak arkadaşlar. Bir süredir video atamıyorum. Bununla ilgili biraz sizlere bahsedeceğim. Öncelikle bir aracı sizlere bir göstereyim. Range Rover aracımız. Şurada otuz dört K A yirmi sekiz. Aracın içine doğru geçelim. Aracımız tamamen hayalet gösterge olarak tasarlanmış. Evet, sizlere bugün bahsedeceğim e, yolculuğumuz başlamış bulunmaktadır. Evet, neredeydim? Neden video atmıyordum? Onlarla, onunla ilgili biraz sizlere bahsedeceğim. Evet, bayağı da video atamıyorum. Tahmin olarak on on bir gündür falan video gelmiyor. Korona oldum arkadaşlar. Evet, korona oldum. Ee, on gündür falan birkaç kez video çekmeye çalıştım da artık çekemeyince söyledim kalsın. Korona e, negatif çıkıncaya kadar kalayım. Ondan sonra da eğer iyi olursam e, düzeleceğim. Videolarda devam edeceğim. Yine birkaç gün aralık olacak. E, üç dört gün falan. Sonra yine geri döneceğim. Ee, bakalım gidiyoruz işte. Ee, nasıl? Dönem nasıl geçti? İlk gün, ilk iki üç gün içerisinde e, yavaş sakin bir şekilde ağırlaşmaya <laughs> başladım. Ee, ondan sonra bir hafta boyunca tamamen ağır oldum. Ve dün negatif çıkınca, dün değil, e, öbürü gün negatif çıkınca e, hemen bir günde video başladım. İlaçlar aldım. İğne falan yapıldı işte. Allah. Evde karantinaya alındım. Ondan sonra da gördüğünüz gibi buradayım. Bir e, biraz bayağı rahatsızdım bundan dolayı. İşte böyle boğazım falan ağrıyordu. Kendime gelemiyordum. Ateşim vardı, otuz sekiz otuz dokuz falan o taraflara doğruydu.
Şehir içindeyiz, yavaşlayalım. Bir de yeni oyun çıkmış. İnternet Cafe Simulator iki. Ee, bunu da sürpriz olarak aslında yapacaktım ama kalsın. Böyle daha iyi. Bir sonraki videomuzda İnternet Cafe Simulator iki serisine başlayacağız. Bir sorun çıkmazsa. Araç bu arada bayağı hızlı. iki yüz, iki yüz kilometreyi rahat görüyor. Bir sorun çıkmadan. Bu arada arkadaşlar kontrolleri de değiştim. Klavye mouse olarak yaptım. Böyle daha iyi oluyor. Bu arada arkadaşlar bu aracda kesinlikle sert fren yapmayın. Hatta isterseniz biraz hızlanayım. Allah göstereyim size. Göstermek amacı, yani farklı bir amaç yok. Şöyle sert fren yapın. Şöyle yapın. Allah. Gördüğünüz gibi yani sert freni nasıl yapalım? Bir dakika, öyle sert fren değil. Bir dakika. Önde dön, dön, dönce var. Oradan sizlere göstereceğim bir dakika. Hadi biraz hızlan. Hadi tamam. Bakın burada sizlere göstereyim. İşte gördüğünüz gibi. Diğer tarafa doğru uçtuk. Diğer tarafa doğru mu uçtuk? Hayır. Taraftayız. Şöyle C F dokuz yapalım. Gördüğünüz gibi. Şöyle sola doğru işaret vereyim ben. Gazlayalım. Ama böyle. Daha doğrusu e, haritanın yeni versiyonu gelmiş bu arada. Oyuncu biz Mods'un yeni harita versiyonu gelmiş. Bunu çekmek istedim ama bir türlü indiremedim. Bir sorunlar çıktı. İnternet Cafe Simulator iki serisinden sonra devam edeceğiz. E T S iki. Allah! Nereye uçtum lan ben? Oğlum neden? Bu arası bayağı hızlı ya. Oo. Sen nereden çıktın lan? Otobüs arızalanmış. Bakalım neyi var neyi yok.
Abim selamünaleyküm. Evet. Sorun var galiba. Araç rahatsızlanmış galiba. Tamam. Siz arayamadınız mı? Ben arayayım. Arayayım. Alo. Acil servis mi? Ya şu Ankara Eskişehir yoluna bir araç gönderir misiniz? Otobüs arızalandı da. Tabii tabii hemen bir gönderin. Yok ben sürücü değilim. Sürücü aracın numarasını vereyim. otuz dokuz T J üç yüz kırk iki. Evet. Evet. Tamam. Ben gidiyorum o zaman. Siz gelin. Tamam. Abim görüşürüz. Geliyor araç. Tamam teşekkür teşekkür. Sağ ol. Şöyle gidelim. otuz dört K A yirmi sekiz. O aracı saptık. Buna sapma. Şuradan da bir duran ben bir yakıt alalım. Yakıtımız bitecek yoksa. Gazlı. Oo. Hoppa. Bayağı bildiğimiz uçuyorduk. İşte böyle gidiyoruz. Oo, bayağı sert dönüşmüş. Evet. Bu dönüşü bir şeymiş. Hadi gazla. Bas gazı, bas gazı, bas gazı, bas gazı. Oo. Ben bir şey yapmadım bu arada. Araç sürdü. Ya bizim şunlarla uğraşmayın ya. Uğraşmayın. Durur mu? Durmadı. Araç uçtu ya. Güzel kaza. Kardeşim kusura bakma. Hemen acil servis geliyor. Arkadaş yani ben araç sürürken böyleyim. Bir de arkadaşlar çoğu istek üzerine İnternet Cafe Simulator ikiye başlıyoruz. Ee, Bakalım. İnşallah bir sorun çıkmazsa İnternet Kafe Simülatör ikiye başlayacağız. Yeni oynadığım bir tanesi sayılır. Oh maşallah üç yüz. Evet, önde fren yapmamız gerekli. Zaten çarpınca frenimizi yaptık. Ya çarpma. Oğlum ben bunu sağ yapıyorum, sola gidiyor. Sol yapınca da sağa gidiyor. Al işte. Lan uuu. Oo. Araç sürürken hangi YouTuber çarpmamıştır? <laughs> Bana bir söyleseniz. Ya böyle şey yoktur ya. Böyle bir şey yok. Aracı aldım. Ama bayağı kaza yapıyoruz. Çünkü hızlanıyor. Hani hızlanınca da bizim yapacak bir şeyimiz kalmıyor. Mecburen böyle yapıyoruz. Oo. Bayağı rahat üç yüzü gördük ya. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Ya oğlum yeter, çarpma. Eskişehir'e de geldik. Bu arada arkadaşlar kesinlikle haritada, şimdi diğer sürümde bilmiyorum. Ee, eğer birinci sürümdeseniz çarpmayalım. Kesinlikle garaj almayın. Garaj satın almayın. Garaj satın aldığınız an bitersiniz. Öyle söyleyeyim. Yani oyundan atıyor. Sağa doğru sıkma, evet. Böyle. Gazlayalım. Zaten yeşil. Varmış buradaki garaj. Evet. Gidelim bakalım. Bayağı uzun gidiyoruz. Evet. Lan. Gazlayalım. Bayağı güzel. Hızlı gidiyoruz. Birazdan uçacağız. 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 Havalara uçacağız. Evet, üç yüz ve fren. Yine gazladık.
Hadi be oğlum, hadi be. Yukarıyla bir işimiz yok. Gidiyoruz. Hop, fren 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 fren. Oo, polis bey, polis bey, memur bey, memur bey, memur bey. Memur bey, bir şey yok ya memur bey. Siz gazdan gidin ya, ne olacak ya, bir şey yok. Ben sizi bir geçeyim yoksa siz kuduracaksınız. Memur bey, nasılsınız? Önünüze de bir kırdım. Oo. Bayağı bildiğiniz sıfır geçiş ya. yüz altmış olunca bize az geliyor ya. Sen bizi bir gazlat. Oğlum çok dönüş var ya. Bayağı viraj var. Bayağı virajlı yollar. Oğlum oğlum tır ne yapıyorsun be? Oğlum lan. Devrilmesene ya. Yeter ama. Gazla. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, kim tutar? Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, kim tutar? Oo, fren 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 fren. Önde de eski Range var. Range bak gazlıyorum, sen de gazla gel. Hadi. Hop. Birisi yazmış, yorum görüyorum. Tabii ben o yorumu sildim. Daha doğrusu silmedim, kendisi sildi. Tanju Akdoğan aracını neden seçmiyorsun? Oğlum zaten Tanju Akdoğan aracını herkes seçiyor. E, Volvo tırı. Yani benim seçmemin bir manası yok. Öyle söyleyeyim. Yani ben seçersem ha seçeyim ne olur. Zaten Tanju Akdoğan tırın içerisinde farklı bir e, şey yok. Lan yeter. Öf. Yeter da yeter. Ya yok, istemiyorum. Polis amca bak sen beni ikinci kez kesiyorsun. Bak seni... Lan gel lan buraya. Evet. Şimdi rahatladım. Evet, bu arada Bursa'ya gelmiş bulunmaktayız. Canım Bursa. Eskişehir ve Bursalı arkadaşlarımıza selam olsun. Biz söylemiş. Aleyküm selam. Ama Bursa ne de Eskişehirli değilim. Evet, yine saptık.
Şöyle korna. Allah lan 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 lan. Hadi be. Kardeşim hadi. Ya sen sola dönünce kadar. Allah'ın belası ya. Fren yapalım şöyle, fren fren fren. Lan fren. Allah'ım ya. Man sekizi galerisi keşfedildi. Evet. Şimdi aracımızı park edelim şuraya. Oğlum ne oldu lan? Nereye çıktık biz? Bir dakika. Ben görmüyorum. Bundan dolayı rahat veremiyorum aracı. Rahat kullanamıyorum. Evet. Yeterli bence. Bugün de böyle bir koronadan konuştuk. Korona bayağı yayılmış. Kendinizi koruyun arkadaşlar. Artık benden bu kadar. Dilerseniz bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar. İnternet Kafe Simülatör işi bir sonraki videoda karşınızda olacaktır. Hoşçakalın.